Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çekirdek Adam. Ee, bugün Marvel Mob tanıtımı yapıyoruz. Ee, bir tane köy buldum burada. Onun üstünü deneyeceğim tabii ki de. Evet. Ee, az önce yağmacı karakolu da çıktı. O yüzden bunlar çıktı falan. Bunları bir boşaltalım. Şurada arkadaşlar, burada bir sürü eşyamız var bunlar. Şöyle heh. Buradakilerin hepsini alacağız. Ben alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Bu kadar şeyimiz var yani. Bunun ne olduğunu soracaksınız. Thanos. Önce bunları bunları size göstereyim. Wolverine. Böyle bir gücü var arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Bunun böyle, bu da böyle. Aa. Ben farklarını bilmiyordum. Çok garip. Pardon, korktum korktum, özür dilerim. Yavaş düşme iki. Ee, bunu da giy. Bunu giyelim de. Bunun gücü yok. Bunun gücü yok. Hmm. Bunun da gücü yok. Hmm. Evet, bunun gücü var. What the heck man. Çok garip. Ne? Şu. Bu ne? Anlamadım. Arkadaşlar konu arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Böyle çok garip garip şeyler var. Sömürecek adam nerede? Ben sömürecek adamı almadım mı? Ciddi ciddi. Sömürecek adam da geldi yani. Biraz daha sömürecek adamı da alacağız. Sen git sen gel ha. Arkadaşlar özür dilerim yukarıdaki maç çiçeği için. Bunun böyle bir şey var. Böyle küçük bir şey atıyor. Bir de şöyle bir şey de var bunun. Bak. Ben bunu daha çözemedim. Çözünce anlayacağız. Böyle bir de var. Çok havalı bu. Çok havalı. Deadpool. Hani şöyle göstermek gerekirse tabii ki arkadaşlar.
Bunu da yap, bunu da yaptı, bir şey yok yani. De, demek Kaptan Amerika'ya geldik. Bunu da göstermekten geçmeyelim. Bu var. Şöyle hasar veriyor. Önümüzü... Bu yani. Tamam. Oo. Oo. Yani güzel. Ne oluyor man? Oh shit, what the fuck? Heh, düzeldik. Korktum bir anda arkadaşlar. Bunun aynı güçleri veren bu da var. Acele de veriyor. Ben bunu çok beğeniyorum arkadaşlar. Ya. Çok hızlı hızlı gidebiliyorsun. Pa. Piun. Geldik. Sonra. Thor nerede ya? Bir dakika. Heh. Geldik. Thor'a. Bunun bu gücünü çok beğeniyorum. Hatta arkadaşlar direkt şu Thanos'u getirelim. Thanos da bu. Bize saldırmıyor, yaratıcı değil. Çok gücü var bunun arkadaşlar. Çok güçlü. Bir de pardon ses çok fazlaymış. Çok güçlü. Bunu sadece şeyini çeviriyor. Evet, vuruyor ve yakınlaştıkça hasar vermiyor çok. Ama bak. Çok iyi değil mi yani? Nasıl açılıyor onu anlamadım. Aa, gücü hissediyorum arkadaşlar. Başka eşya var mı? Bunu ilk defa görüyorum. Kalkan mı? Çok garip bir şey. Bir şey yaradığı yok. Koluna falan mı takıyor acaba? Hiçbir işe yaradığı yok ama ben.
Thanos. Arkadaşlar. Bugün bir dakika, bir şey daha bir şey deneyeceğim. Oh shit did go game. Stop. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün Marvel modu tanıttık yani. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İçeriden kanalıma da abone olun. Burada köy vardı. Burada şey vardı. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Kanal, bir şey daha söyleyeceğim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Çaydanlık Adama da abone olun. Like atın. Yorum yapın. Sizi seviyorum.